Eksikler var, kabul ediyorum. Galatasaray hiç olmadık bir düzende şu anda ama hani tam kadroyken de Galatasaray gol yediği için bunu dile getiriyorum. Ee, bu kadar çok pozisyon verip bu kadar çok gol yemesi Galatasaray'ın Avrupa'da çok büyük bence sıkıntı. Yani o yüksek hedeflere ulaşma anlamında. Yoksa hücum anlamında zaten çok zengin bir takım. Bunda hiçbir problem yaşamıyor. Üretmekte, gol bulmakta ama
Bu arada Malmö yine etkili geliyor. Taha Ali neyse ki çok kötü bir pas verdi. Kaleyi düşünse daha etkili olabilirdi.
yani neredeyse iki iki iyi sonuç diyeceğiz yani. O duruma geldi maç yani.
Yani evet, neredeyse maç evet. Onur Özkan da dediği gibi ve altı yedi dakika içinde hani beraberliğe şükredecek pozisyona geldik ne yazık ki kazandık derken.
Çok yoruldu Galatasaray.
doksan dakikayı iki bir önde geçiyorsan artık uzatmalarda e, o skoru da bence koruman lazım.
Evet. Bir son şans olabilir. Kerem Demirbay Yunus'u buldu. Yunus Akgün rakibini geçmek istedi. Topu kaptırdı. Faul beklentisi var. O kaptırdığımız top kalemize pozisyon olarak da dönebilir. Başakşehir üç bir kazandı Heidenheim maçını. Tebrik ediyoruz. Sağ taraftan orta geldi. Savunmamız topu karşıladı ve son düdük geliyor Galatasaray Malmö deplasmanından iki ikilik beraberlikle dönüyor. Galatasaray çok kötü bir ilk yarım saat oynadı. Ee, ilk yarım saatten sonra biraz daha dengeyi buldu. yetmiş beşlere kadar iyi de götürdük ama e, skoru yakaladıktan sonra Malmö yine baskısını arttırdı ve herhalde sevindikleri bir netice aldılar. iki ikilik beraberlik Galatasaray karşısında İsveç ekibi için iyi, bizim içinse geriye düşüp üstünlüğü yakaladığımız maçta bir puan kaybı olarak hocam kayıtlara geçti.
Ya bunu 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 kayıp olarak görüyoruz.
Evet.
Ama e, moralleri bozmamak lazım. Şimdi e, maçın sonucu ne olursa olsun ileriye dönük olumlu mesajlar içeren o analizleri, o dersleri çıkarmak lazım. Bu kadar eksiğin olduğu bir yerde Galatasaray hele hele kötü başladı, mağlup duruma düştü bir maçta son dakikaya iki bir önde girdiyse bu Galatasaray'ın ne kadar e, eksiklerine rağmen iyi işler yapabileceğinin bir göstergesi. Ama artık son dakikalarda o golü de yememe adına oradan çıkarılması gereken önemli dersler var.
Tabii.
Ben hep onu diyorum. Kendi kalene yakın oynadığın sürece orada yapacağın bir hata bazen bir gol yemene neden oluyor. Bunu yapmamak lazım.
Ya bu maçtan hem olumlu mesajlar çıkar hem olumsuz mesajlar çıkar. Olumlu anlamda şunu söyleyebiliriz bardağın dolu tarafından. Avrupa'da çok önemlidir özellikle lig ya da grup aşamalarında. Ka- kaybetmemek. Yani Galatasaray, sen de iyi hatırlarsın, Lucescu döneminde grupta beş maçta beş beraberlikle şansını son maça taşımıştı. Ee, bu anlamda Alkmaar beraberliği, evet puan kaybı, kaybı gibi gözükse de bir yandan, bir yandan da deplasmanda alınan bir puandır. Galatasaray adına iki maçtan bence dört puan Sanki e, ilk sekiz için yeterli olabilir gibime geliyor benim. Yani e, şu an Galatasaray'ın on üç puanı mı oldu grupta?
Hı hı. Evet.
on üç puan oldu. on yedi puan Galatasaray adına bence ilk sekiz için yeterlidir. E, yani bu anlamda
Bir saniye bir daha kontrol edeceğim. on üç mü on iki mi emin
on iki. on iki.
on iki mi oldu?
değilim. on iki puan olmuş, evet.
Yani on altı puan da bence yeterli olabilir. Biraz da tabii diğer rakiplerin durumuna göre. Yani en azından şöyle bir tablo var Galatasaray'ın önünde. Dinamo Kiev'i yendiği anda Galatasaray e, son maça beraberlik ya da galibiyet halinde ilk sekiz
Son maçta e, alacağı, evet, ki orada diğer takımların durumu da netle, netleşecek.
durumuna da bağlı olacak tabii ki.
Ona, ona göre skora yönelik bir hedef seçebilir.
Aynen. Ama olumsuz tarafından bakacak olursak dediğim gibi az önce Galatasaray'ın yüksek hedefleri olan bir takım için çok fazla pozisyon verdiğini, çok fazla gol yediğini şu ana kadar Avrupa Ligi'nde söylemek gerekiyor. Yani Okan Hoca'nın burada bence mutlaka takım savunmasına dokunuşlar yapması lazım diye düşünüyorum. Yani bu kadar, yani şöyle söyleyeyim, Galatasaray her maçta yediğinden fazlasını atamaz. Ya da yediği kadarını da atamaz. Bir noktada hücum tıkanır ve kaybedebilirsiniz yüksek seviyedeki maçlarda. O yüzden de takım savunmasının mutlaka Galatasaray adına üst seviyeye gelmesi gerekiyor yüksek hedefler için.
Puan kaybettiği maç Riga. Galatasaray yenmeli miydi? Bence yenmeliydi. Alkmaar yenmeli miydi? Yenmeliydi. Malmö yenmeli miydi?
Rigas
Yenmeliydi. Yani o yüzden Galatasaray bence kazanabileceği maçlarda bu tür kayıplara uğradı. Ama e, avantajı da şu, içerideki maçların tamamını kaybetti. Bunun için de en zorlu denilen Tottenham, evet, evet
Tamamını kazandı. Evet.
kazandı.
Tottenham maçı bile var. Hem de üstün, muhteşem bir oyunla, oyunla kazanmıştı.
Ama şöyle kağıt üzerinde Galatasaray bence tahmin edilenden şu anda az puanda.
Evet.
Yani fikstür çekildiğinde Galatasaray adına rakiplere baktığımızda Rigas, Tottenham'ı dışarıda bırakıyorum. Rigas, P A O K, Alkmaar, işte Galatasaray adına Elfsborg, e, Malmö. Hani hep Galatasaray'ın çok altında takımlar olduğu için hani Galatasaray'ın şu an topladığı on iki puan bence kalitesinin altında bir on iki puan oldu.
Bugünden çıkaracağımız dersler şu bence. Galatasaray işte Barış Alper Yılmaz, Osimhen ya da Icardi gibi oyuncuları sahada olsaydı bu maçı farklı kazanırdı dediğimiz gibi.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi Batshuayi'nin, e, Icardi'nin ve e, Osimhen'in boşluğunu dolduramadığı bir gerçek. Bir defa o oyuna giremedi, e, takımın bir parçası gibi savaşıp mücadele etmedi. Bütün yük e, Yunus'a kaldı. E, diğer taraftan e, Okan, Okan Hoca'nın kulübesi e, altı eksik olduğu için iyice zayıfladı. Hamle oyuncusu kalmadı. İşte Kerem Demirbay girdi, bir şeyler yaptı ama ondan sonra girenlerin e, skora katkısı olmadı. E, ilk golde de bağıra bağıra gol geliyorum dedi. Oyunun son bölümünde de Galatasaray'ın gol yiyeceği, hani oyuncu değişikliklerini o yüzden sordum. Ben burada yazı yazarken bir anda değişiklikleri yapmış o kadar onu kaçırdım ben.
Evet.
Bir değişiklik daha vardı. Orada belki oyunu soğutmadığına
Alacağı oyuncu kalmadı. Hep genç oyuncular
Ya,
var mıydı ya da
vardı kulübede.
hayır, bakın.
bilemiyorum tabii, hocaya da burada eleştirmeyelim. Hani buradan e, söylemek, ahkam kesmek kolay oluyor. Okan Hoca'nın o an yaşadıklarını bilemiyoruz tabii ama e, Yani artı, sen de söylediğin gibi evet Galatasaray'ın artıları var. altı eksikle Malmö deplasmanından bir puan alıp puanını on ikiye çıkarıyorsun. Yine o ilk sekizinci sekizde kalacaktır Galatasaray sonuçlara göre. Ee, Dinamo Kiev maçında kazandı mı on beş yapar. Bence on beş e, son maçı kaybetse bile o, o sekiz takım arasına Galatasaray adını yazdıracaktır diye düşünüyorum. Tabii ki
Onu ge- gelecek haftanın sonunda göreceğiz.
tabii tabii onu o, o orada ama hepsi hepsinin kazandığı kötü, ben biraz da iyi, kötü
Çünkü misal şöyle düşünün.
Ge- gelecek hafta değil mi?
ihtimal şu.
Bunlar şeyde Şubat ayı.
Hayır, gelecek haftaki maçlar bitince ancak o hesabı yaparız.
Sen tabii sen şöyle düşünüyorsun.
Misal,
Oradakilerin hepsi kazanırsa kötü ihtimal o.
yani şöyle düşünün mesela o maç, o maç mesela Ajax'ın kazanıp Galatasaray'ı geçeceği maç da olabilir.
Bugün beraber çıkabilir mesela.
Olabilir.
Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum?
Olabilir.
Yani öyle bir e, problem de söz konusu olabilir ki Ajax-Lazio maçı var bu akşam.
Tabii.
O da kritik bir e, mücadele. Orada bir beraberlik herhalde fena olmaz. E, puan tablosu bu. E, altı maçta on altı puanla Atletik Bilbao zirvede. Bu sene turnuvanın ev sahibi.
United berabere mi kaldı bu arada? sıfır sıfır mı bitti?
Yok, United son anlarda kazandı diye biliyorum. iki bir.
O zaman
Bakalım.
yedi
United on iki yaptı.
iki bir kazandı United.
ve sekiz yedi ve sekizinci maçlar Ocak ayında oynanacak sevgili Kerem.
Evet.
Yani onu söyle, söylemiş olalım.
En kötü zamanda yakalandı Galatasaray.
Lazio ile Frankfurt on üçer puanda, Galatasaray on iki puanda kaldı. altı maç sonunda United da puanını on iki yaptı.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim mi ki?
seksen sekizinci dakikada kazanabildiler. Victoria Pilsen deplasmanında Matej Vidra'nın golüyle geriye düşüp Højlund'un golleriyle istedikleri sonucu aldıklarını belirtelim.
Evet, kazanmışlar.
Anderlecht, Steaua Bükreş ve Ajax e, bu takımları takip ediyor. E, görüntüye getirdik. E, Steaua'nın da Hoffenheim deplasmanından sıfır sıfırlık beraberlik çıkardığını belirtelim.
yirmi üç yirmi üç seansında çok maç var.
Evet.
Mesela Lazio Ajax. Ben Lazio'nun kazanmasını isterim. Neden bunu söylüyorum?
Tabii.
Beraberlik dedin ya sen, hani
Evet.
Tabii aynen. O zaten yeri sağlam.
iki üç takım kopsun.
Aynen.
iki üç takım kopsun, sıkıntı yok bunda yani.
Ben de öyle ben de öyle düşünüyorum.
Galatasaray'ın altındaki
Önemli olan ilk sekize girmek. Liderlik şansı yok artık.
Şimdi Lyon Frankfurt maçı var mesela.
takımların puan, evet. Tabii Lazio kazansın, Frankfurt kazansın.
Onda ne bekliyorsun? Frankfurt kazansın. Ben de öyle düşünüyorum.
Frankfurt kazansın.
Tabii yukarıdaki aynen gelmesin.
Orada alttan takım gelmesin, yukarıdakiler kazansın, sorun değil yani. Burada amaç ilk sekize girmek, ilk üçe
Evet.
Doğru, doğru söylüyorsun.
girmek değil.
Doğru.
Beraberlikte iki tarafta puan kaybediyor ya.
Puan alacak aynen iki
Evet.
Ama dediğin gibi bir yandan da iki tarafta puan almış oluyor.
tarafta ama iki... Aynen.
Bizim en büyük avantajımız
Çok da yakın.
Ya
yani Dinamo Kiev'le içeride oynayacak olmamız.
Evet.
Dinamo,
Dışarıda da yenerdik ama yani sonuçta hiç...
Dinamo maçı sonrası Galatasaray ilk sekizde yerini alacaktır. Ona inanıyorum ben.
Evet, maçın sonunda evet.
Yani evet üç puan aldığı takdirde ki ilk sekizde Ajax
Evet evet kesinlikle.
Ben de onu düşünüyorum.
deplasmanına gidiyor gidiyor olmak bence
Son haftaya ilk sekizde girecek Galatasaray.
Ben tabii.
olumlu olarak değerlendirilmeli.
Ya bu bir puan belki de diyeceğiz ki orada aldığı bir puan Galatasaray'ı ilk sekize
Tabii tabii.
Ama
taşıdı.
Aynen. Hele son dakikaları görünce.
işte iki bir öndeyiz, ona çok üzülüyoruz.
Hayır, son dakikaları görünce
Son, son dakikada.
Ama burada hepimiz hissettik yani.
belki bir puan iyi diyeceğiz.
O beraberlik golü son uzatma dakikalar hani Galatasaray da
Evet. Çok net geldi yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
fark etti.
Maalesef yiyeceğimiz iki golü de hissettik.
Ay ilkini tamam.
Yani ilki de göstere göstere geldi, ikincisi de.
İlki ama çok çok acemice. Yani savunmada kimse yoktu ilk yediğimiz golde de. Burada geriye hocamın dediği gibi geriye çok yaslandık. E, geriye yaslanınca da rakip topuyla tüfeğiyle üzerimize geldi. Ya vuruş da olağanüstü bir vuruş. Yani Muslera eliyle dokundu ama belki hani hiçbir kalecinin çıkaramayacağı bir şuttu yani o.
Çok iyi vuruş yani. Yapılabilecek en iyi vuruşu yaptı oradan yani. Hiçbir kaleci bir şey yapamaz onu.
E, üzüldük tabii ya. Düşün Galatasaray nerelere getirdi işi. Beraberliğe üzülüyoruz şimdi.
Hocam son bölümdeki o teslimiyetçi yaklaşım oyunun kendiliğinden gelişen bir durum mudur? Yoksa değişikliklerin de bunlarda katkısı olmuş mudur?
Yani bence kendiliğinden değişen bir durum. Okan Hoca hiç futbolcu değiştirmemiş olsa bile son dakikalarda artık rakip her şeye risk etmiş. iki bir öndesin. Ee, bir gol atsan yine üç puandasın. Sadece artı bir avaraj kazanacaksın. Ama bir gol yersen iki puan kaybedeceksin. O yüzden kaybedeceğin kazancından çok daha fazla olduğu için oyuncular e, biraz gol yememeyi öncelikli hale getiriyorlar.